Piyasa Açılıyor programından herkese merhaba. Piyasalar açılmadan önce bu hafta mutlaka bilmemiz gereken gelişmeleri Doktor Tuğberk Çitilci ile konuşuyoruz. Tuğberk Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağlıklar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Biz de size diliyoruz Tuğberk Bey. Bu hafta mutlaka bilmemiz gereken 3 gelişmeye geçecek olursak, sanıyorum tartışmamız gereken ilk gelişme Merkez Bankası'nın ihracatçılarının satışından %40'lık döviz satışı konusu var. Ne anlama geliyor bu? Nasıl yorumlamak gerekiyor?
Ne anlama geliyor? Merkez Bankası rezerv arttırıyor. Peki bu rezerv artışları enflasyonla bir savaşma veyahut da enflasyona bağlı bir şahinleşen, değişen para politikası mı? Hayır değil. Kuvvetle muhtemel kur tarafındaki o dengelenmenin ve Sayın Bakan'ın da döviz kuru kontrol altında dediği temanın desteklenmesi için Merkez Bankası bu rezerv artışına giden bir yolu izliyor. Ve düşüncem ilerleyen zamanlarda bu oranın daha da artacağı şeklinde. Kurun enflasyon tarafına negatif etki yaratmaması anlamında. Ama buradaki unsur kalıcı bir çözüm mü, tedavi mi? Kesinlikle değil. Kısa zamanlı olarak rezerv vaziyetini belli bir süreliğine toparlamak anlamında oluyor. Çünkü ihracatçı zaten %40'lık dövizini merkeze sattıktan sonra aldığı TL ile illaki aramalı ithalatı tarafında bu parayı kullanacak ve yine bir efektif döviz talebi yaratmış olacak. Yani buradaki öncelik merkezde mi, ihracatçıda mı? Tabii ki de Merkez Bankası'nda. Ama merkez bunu yaparken hani şöyle bir kırılım da var. Kanun gereği önceliğinin enflasyon olması gerekiyor. Ama merkezin son dönem demeyeyim, yani yakın zamandaki para politikasına baktığımız zaman da artık enflasyon temasından çok uzak olduğu, kura odaklı bir para politikası devam ediyor. Tabii burada kura odaklı para politikası derken de her ne kadar liralaşma ön planda olsa bile de biz liralaşmadan ne anlamıyoruz? Yani değerli bir Türk lirası ve göreceli rekabet gücünü kaybetmeyecek bir Türk lirası anlıyoruz. Fakat Merkez Bankası herhalde kuru yükselten taraf olmak istemiyor. Aslında faiz indirmek istiyor ama bunu yaptığı zaman da kuru yükselteceğinden dolayı isteyen tarafta bulunmuyor. Başka para politikası ile ilgili alabileceği aksiyonlar varken bu tarafta da biraz çekimser kalıyor. Dolayısıyla öncelik enflasyon değil, kur.
Ve kurun da açıklama metnine baktığımız zaman da hep bir ihracat ve büyümeyi teşvik edecek şekilde. Evet, geride bıraktığımız hafta Merkez Bankası pas geçti. Açıklama metnine baktığımız zaman da hani enflasyondaki o geçici teması kalktı. Göreceli hafif bir şahinlik diyebiliriz. Ama bu gerçekten para politikasında bir değişiklik mi? Kesinlikle değil. Ben yine aynı şeyi söylüyorum. Açıklama metnindeki son paragraf çok net olarak Merkez Bankası'nın o saydığı şartlar gerçekleştiğinde veyahut da bir tanesi gerçekleştiği zaman da faiz indirecek. 200 baz puanlık bir faiz indirim hareket alanı var. Tabii bunu yaptığı zaman da hani piyasada kredi aktarım mekanizmasına kredi faizleri düşecek mi? Kesinlikle düşmeyecek ama faiz inmiş olacak. Dolayısıyla bu ihracat tarafındaki unsur rezerv arttırma, kur tarafındaki unsurda kurun baskılanması, paranın kur korumalı mevduat tarafına yönelmeye devam etmesi ama merkezi bir bütün olarak değerlendirdiğimiz zaman da para politikasının önceliği kur, enflasyon değil ve açıklama metnindeki son kısım yer aldığı sürece, o da neydi? İşte ülke risk primi düştüğü zaman da dezenflasyon ortam devreye gireceği vesaire birçok faktör sayıyor. Bunlar eşittir faiz indirmenin şartları. O olduğu sürece ben merkezden faiz indirimini her daim beklerim.
Peki ufak bir not, ihracatçı nasıl bakar bu duruma? Yani kurun sabit tutulmadığı bir haftada böyle bir operasyonun içerisine girmek aslında dediğiniz gibi aramalı yurt dışından alırken ama bir yandan da yurt dışına satarken bir dengesizlik yaratacak sanki operasyonda.
Kesinlikle yaratacak. Zaten ihracatçının bu konuda serzenişleri çok fazla ama işte madalyonun aydınlık yüzünde daha önce hep rekabetçi kur, değersiz Türk lirası isteyen taraf kimdi? İhracatçılardı. Şimdi de madalyonun kara yüzünde veyahut da karanlık yüzünde diyelim, ihracatçının döviz geliri Merkez Bankası'na bir şekilde döviz alım ihalesinin postmodern versiyonu oldu diyelim. İhracatçı burada negatif yönde bakıyor. Ama zaten bu olmadan önce de ihracatçının özellikle Exim Bank'tan alacağında saat 11'deki kur fixlemesi, daha sonra o elindeki TL ile beraber döviz alımı yapacağı zaman da kuruşları bile takip edip bu işlemlerin hep zararda ediyorlardı. Yani ihracatçının bu dövizden TL'ye, TL'den dövize dönüş tarafında her daim zarar var ama bu zarar kamunun bir öneminde mi? Değil. Kamu diyor ki getireceksin bana %40'ı vereceksin, döviz gelir satacaksın. Ondan sonra sen elinde TL varmış, döviz almışsın, almamışsın, beni ilgilendirmez diyor. Zaten hani şu anda kamunun genel yaklaşımında da dövizle bana gelme diyor. Dövizle bir taleple gelme. Döviz almak için veyahut da kredi maliyetleri aşağı düşsün, sen onu dövize gönder. Veyahut Exim Bank'ın kur fixlemelerinde bazen değişiklikler talep edildi ama bunlar hep geri çevriliyor. İşin özetinde bana dövizle gelme deniyor.
Haftanın ikinci gelişmesi olarak dünyada tartışılan bir konu, bir kişi olarak size Elon Musk'ı sormak istiyorum. Twitter cephesinin açıklamaları var. Kendisi Twitter almak istedi, teklif yaptı, verilen yanıtlar.
Evet.
Musk'ın nihai amacı nedir? Size bunu sorayım.
Şimdi gerçekten hani bu adam neden Twitter'ı almak istiyor? Şimdi dünden beri yoğun şekilde Twitter'a bakıyoruz. İşte zehir hapı devreye girdi. Bu zehir hapı da nedir? İşte 2016 yılında Netflix'te o yatırım gurusu veya yatırım gurusu olan Icahn da Netflix'te %10 almıştı. Daha sonra bu zehir hapı devreye girmiş. Zehir hapı da basit olarak hani board'daki üyelere daha ucuzdan hisse senedi alma imkanı veriyor. Böylelikle karşıdaki o sermaye sahibini kontrolü altına almak isteyen kişinin maliyetini yukarı yönlü çekiyor. Aslında bu evveliyatı şeye dayanıyor. Çinli şirketlerin veyahut da Çinli büyük sermayedarların hani Amerika'daki o büyük teknoloji şirketlerini veyahut da bankaları satın almalarını engelleme şeklinde devreye alınan bir unsur. Şimdi burada Musk'ın gerçekten nedeni kendi dediği gibi platformu ben daha özgürleştireceğim, herkes fikri özgürlük mü yapacak? Hani ben açıkçası ona çok fazla inanmıyorum. Çünkü burada TikTok'la işte Insta ile kıyasladığımız zaman da influencer'ların kullandığı alanda Twitter 3. sırada yer alıyor. Yani hem reklam gelirleri anlamında hem influencer'ların kullanma platformları anlamında. Şimdi Elon Musk buna bir ivme kazandıracak. Ya bu şirketi alacak, büyütecek, çok farklı bir potansiyele götürecek. Ki zaten verdiği teklif 41 milyar dolara geliyor. Şimdi bunu Meta ile kıyasladığımız zaman da ya da Pinterest ile kıyasladığımız zaman da firma değeri bölü satış çarpanı 6,5 çarpanda. Ve bu 41 milyar dolarlık tutarın 50 milyar dolara kadar yükselebileceğini gösteriyor. Bu peki Elon Musk'ı engelleyecek mi? Yani bu zehir hapı hayır engellemeyecek. Zaten kendisi Oracle'la görüşmeye başladı. Bir B planı var. Kuvvetle muhtemel bunu kalabalığın bilgeliğine götürecek. Yani kalabalık kitlesine götürecek. Ben alıyorum, almamı destekliyor musunuz, desteklemiyor musunuz? Tabii sosyal medyada da birçok şey yapılışı, Musk Amerikan başkanı olacak ama öyle bir şey de yok. Çünkü Musk'ın doğum yeri Güney Afrika. Amerikan başkanı olmak istiyorsanız Amerika'da doğmuş olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu Twitter tarafındaki hikaye devam edecek ama bir soru işareti, hani diğer yatırımcıları veyahut da analistlerin görmediği potansiyeli nasıl Musk görüyor da bu kadar yüksek primli bir fiyatta Twitter'ı almak istiyor? Açıkçası biraz soru işareti ama bu iş öyle sadece Musk'ın almasıyla olmayacak. Çünkü Twitter gibi bir gücü tek başınıza kontrol edeceğiniz zaman da orada işte Amerikan devleti de devreye girecekti. Bakalım ona verir mi vermez mi? Ama nihayetinde kazanan Twitter mı Musk mı olacak? Ben Musk'ın tarafında yer alıyorum.
Peki küresel piyasalara dönecek olursak her hafta konuştuğumuz Fed konusu var. Fed'in faiz artışları devam edecek ki 50 baz puanlık bir artış daha bekliyoruz önümüzdeki toplantıda.
Evet.
IMF Dünya Bankası'nın her yıl düzenlenen toplantıları var. Orada verilecek mesajlar bekleniyor. Ve tüm bu karmaşa içerisinde size piyasalarda ne oluyor diye sormak istiyorum. Amerikan piyasaları, dış piyasalar, Euro dolar tarafında ne oluyor, altın tarafında ne oluyor? Size bırakayım.
FED'den 50 baz puanlık faiz artışı Mayıs toplantısında geliyor. Bu hafta zaten FED Başkanı Powell ve ECB Başkanı Lagarde'ın IMF görüşmelerinde bir toplantısı olacak. 21 Nisan'da ve orada da bir konuşma yapacaklar. Bu oldukça kritik olacak. Şimdi piyasalara geldiğimizde piyasanın ana mottosu şu: enflasyon var ama bu enflasyonu biz biliyoruz. FED buna karşı kayıtsız kalıyor. Amerika'da enflasyon 8,5 mu? 8,5. Düşük çift haneye %10'a gidiyor mu? Evet gidiyor. FED buna karşı 50 baz puanla başlayacağım diyor mu? Diyor. İşte piyasanın burada bir tedirginliği var. Enflasyona karşı FED geride kalıyor. Faiz arttırımı konusunda yavaş kalacak ve bu varlık fiyatlarına negatif yönde yansıyor. İşte Amerikan 10 yılı 2.80, 2.85'e dengelendi. Şimdi bir sonraki o kritik psikolojik seviye %3 seviyesi. Güçlü dolar, zayıf euro hikayesi. Euro dolarda Alman markıyla geriye doğru ilerlettiğimiz zaman da işte 1985'teki dip, 2001'deki dipi alıp oradan bir trend çizdiğiniz zaman da 1.0668 seviyesine geliyor. Zaten 1.08'in altında bir hareket var. Kritik nokta 1.0668 seviyesi. Amerikan endeksi S&P aşağı yönlü baskılanıyor. Özellikle 50 günlüğün altında, orada da 4300-4350 seviyesinde bir dengelenme var.
Peki tüm bunlar yaşanırken işte enflasyon, Fed konuştuk, Fed'in şahinleşmesini konuştuk.
Evet.
Altın niye hala yukarı doğru gidiyor? Haftanın sorusu olarak bunu sorayım size.
Altın neden? <laughs> Evet. Altın neden yukarı yönlü gidiyor? Çünkü dünya gerçekten enflasyon olduğunu kabul etmeye başladı. Ons altın şimdi yavaş yavaş o eski klişelerindeki enflasyona karşı bir korunma aracı olma güdüsünü fiyatlama tarafında devreye alıyor. Çünkü Amerikan 10 yıllığına bakıyoruz, 2'den 2.85'e yükseldi. FED diyor ki 50 baz puan arttıracağım, arttırma şiddetimi devam ettireceğim, bilanço daraltmanın sinyalleri verildi. Powell'a bakıyoruz enflasyon konusunda şahin, para politikası değişiyor, ons altın yukarı gidiyor. İşte bunun gitmesinin nedeni yatırımcılar enflasyonu fiyatlama tarafında iliklerine kadar hissetmeye başladı.
ve buna karşı da korunma konusunda ons altına yöneliyorlar. 1975 referans artı eksi 25 puanda 2000 ile 1950 seviyesi yukarı yönlü daha fazla potansiyeldi. Evet, şu anda yukarı yönlü potansiyel daha fazla. Hani belki denilebilir, daha önceki yayınlarda ons altın aşağı tarafta, o zamanki dinamikler değişti. Yani fiyat böyle stabil olarak kalmaz. Yatırımcılar ve piyasa tarafındakiler şu anda enflasyona karşı bir korunma ihtiyacında bulunuyorlar. Ve bu da nasıl diyelim, ons altını kendi o DNA kodlarına döndürdü. Enflasyona karşı korunma amacında. Amerika'da da enflasyon düşük çift tanede 10 ve üzerine gideceğinden dolayı hani ons altında eğer bu enflasyona karşı Fed'in yavaş tepkisi veyahut da kayıtsızlığı devam edecek olursa bizim yeni normalimiz 2000 ve üzerindeki fiyatlamalar olabilir ama onun için de bu 21 Nisan'daki Powell'ın konuşmaları bir dinlemek gerekir diye düşünüyorum.
Peki haftanın varlığına geçecek olursak ben geçen hafta bıraktığımız yerden yine Borsa İstanbul'u sormak istiyorum. TL açısından tek istikamet gibi görünmeye devam ediyor. Bir de izleyicilerimizin merak ettiği dolar TL'de ne olacak? Sözü size bırakayım.
<laughs> O zaman dolar TL ile başlayayım, kolay sorudan başlayayım. Dolar TL'de şu anda bir şey olmayacak. Yani nasıl diyeyim, bir zaman vermek gerçi teknik analiz anlamında yanlış olur ama işte Nisan ayı sonuna kadar ben dolar TL'de hiçbir şey beklemem. Neden beklemem? Çünkü Merkez Bankası'nın ihracatçılardan %40 alacağı döviz gelir. Döviz rezervi artıyor. Bu döviz rezervinin kullanım alanı kurun belli bir patikada devam etmesi için olacak. Zaten Sayın Bakan da açıklamasında döviz kuru kontrol altında dendi. Yani buradaki mesaj çok net olarak verildi. Nasıl daha önce Sayın Bakan'ın Dolmabahçe toplantısında merkezden faiz artışını unutun denmişti ve bu etkin şekilde devam ediyor. Şimdi de bu açıklama önemli. Dolayısıyla bu Merkez Bankası'nın rezervini arttırıcı aksiyon, onun kur tarafındaki dövizi baskılamadaki araç olarak kullanılmasından dolayı ben Nisan ayı sonuna kadar, Mayıs ayı başına zaten bayramda geliyor, o zamana kadar dolar Türk lirasında çok sert yukarı yönlü bir hareket beklemem. Ama daha sonra ayrılması gereken nokta şu: döviz kurunun kontrol altında olması eşittir kur korumalı mevduatın getiri anlamında cazibesini kaybetmesi. Dolayısıyla kur korumalı mevduatın döngüleri yaklaştığı zaman da kurda yönetilebilir, yönlendirilebilir şekilde %1 ile %3'lük yukarı yönlü hareketlere izin verilmesi gerekiyor. Yoksa bu sefer kur korumalı mevduatın faiz cazibesi kaybolur. Ya mevduata ya dövize ya altına dönüp tekrar o döngü başlanır. Dolayısıyla dolar Türk lirasında hani geniş bir bant vermek gerekirse 14.55 14.75 arasındaki bu salınım hareketi devam edecek. Borsa İstanbul tarafında tüm yollar Borsa İstanbul'a çıkmaya devam ediyor, edecek. Çünkü şu anda negatif reel faizden dolayı borsa yatırımcısının en fazla yatırım yapabileceği unsur devreye giriyor. Borsa İstanbul'da pozitif olmaya devam ediyorum. 2750-3000 seviyesine doğru bankacılık sektörüyle olacak bir hareket ki zaten bu noktada bankalar ralliler oldu bitti mi? Hayır, biz banka tarafında rallilere daha yeni başlıyoruz. Özellikle Garanti ve Yapı Kredi tarafında Garanti BBVA'nın gönüllü pay toplamasında, pay alımındaki fiyatın en aşağı o dönemle bu dönem arasında enflasyon kadar yukarı yönlü revize edilmesi gerekiyor. Bu da diğer bankaları tetikleyeceğinden dolayı X-Bank önderliğinde bir rally, onun akabinde de sanayi endeksi gelecek. Zaten şu anda piyasanın bakış açısı banka bölü sanayi rasyosu. Bankayı mı trade edelim, sanayi mi trade edelim? Şu anda öncelik bankada olduğundan dolayı Borsa İstanbul tarafında pozitif yönlü hareketle 2750-3000 seviyesine doğru orta dönemde yukarı yönlü bir potansiyel, burada da ön plana çıkacak olan sektör bankacılık sektörü diye düşünüyorum.
Peki son olarak haftanın sözünde Bakan Nebati'nin bir sözünü sormak istiyorum size. Nebati diyor ki kur stabil hale geldi, kontrolümüz altında. Sorun ne? Enflasyon. Bu sözü nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi enflasyon sorun mu? Evet, gerçekten sorun. Yakıcı yıkıcı moddan kavurucu moda doğru devam ediyoruz. Ama burada hep ısrarla anlattığım, söylemek istediğim nokta şu. Döviz kuru stabil kalsa bile, diyelim ki bir yıl boyunca kur bu seviyede kaldı. Enflasyon hayatımızdan çıkacak mı? Kesinlikle, kesinlikle çıkmayacak. Çünkü aktarım mekanizmasındaki sorunlar devam ettiği sürece girdi maliyetlerindeki zamlar, yurt dışı faktörler, bunlar yukarı yönlü enflasyonu tetiklemeye devam edecek. Kurun stabil kalması kötü mü? Kesinlikle kötü değil. Tabii ki değil. Enflasyonun daha kötü noktaya gitmesini engelleyici bir unsur. Zaten Sayın Bakan da orada vurguluyor. Döviz kuru kontrol altında değil. İşte burada bunu merkezin ihracatçılardaki %40 geliriyle beraber bağlandığı zaman da hani o kurun stabilizasyonunun nedeni aslında çok net bir şekilde çıkıyor. Onun için ben de hani 15 günlük periyotta Mayıs ayına kadar kur tarafında herhangi bir şey beklemem diye bundan dolayı söylüyorum. Ama burada yine iş dönüyor dolaşıyor, Merkez Bankası'nın enflasyonla bakış açısının değişmesi gerekiyor. Çünkü merkez açıklama metinlerinde, enflasyon raporlarında sanki enflasyon bu kadar şiddetli boyutta değilmiş gibi. Yani bizim enflasyon bakış açımızla merkezin enflasyona bakış açısı birbirinden tamamen farklı bir şekilde yer alıyor. Şimdi 28 Nisan'da merkezin enflasyon raporu gelecek. Bakalım o enflasyon raporunda hani gerçekten Rusya-Ukrayna savaşına bağlı olarak enflasyon geçici mi kalıcı mı, dünya barışı temalı unsur yine devam edecek mi? Bu o zaman oldukça güvercin bir açıklama. Enflasyon geçiciden kalıcı tarafa geldi. Petrol fiyatları özellikle 100 dolar tarafında dengelenmiş bulunuyor. Tamam, kurda göreceli bir stabilizasyon var ama hem Patikadaki enflasyon patikasında yukarı yönlü revizyon yapacak mı? Yapmak zorunda. Ama neden bu %5 orta vadeli enflasyon hedefi yer alıyor? Ben bunu hiçbir şekilde anlamıyorum. İzah etmeye geldiğim noktasında da izah edecek ekonomik bir done de bulamıyorum. O çıktığı zaman da, yani %5'ten ne zaman vazgeçildiği zaman da evet, o zaman Merkez Bankası tarafında gerçekten enflasyona karşı şahin bir bakış, bunu para politikası araçlarıyla bir miktar dizginleme noktasında. Ama yine aynı şeyi söylüyorum. Merkez Bankası kuru yükselten taraf olmak istemediğinden dolayı para politikasında öncelik enflasyon dışındaki bütün dinamikler diye söyleyeyim.
Tuğberk Bey, çok teşekkür ederim. Size iyi haftalar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese güzel, sağlıklı bir hafta dilerim.